Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ada Masalı dizisinin on üçüncü bölümünden yepyeni fotoğraflar çıktı. Ben de bu görüntüleri hemen görür görmez sizlerle paylaşmak istedim. Sizler için video halinde derleyip sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Dizinin on üçüncü bölümü çok heyecanlı geçeceğe benziyor ve bomba gibi bir bölüm geliyor. Ada Masalı dizisine dair her şeyi kanalımda paylaşıyorum arkadaşlar. Diziye dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.